Selçuk Gündem'den herkese merhaba. Selçuk Üniversitesi'nde yaşanan gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Selçuk Üniversitesi Yapı İşleri ve Teknik Daire Başkanlığı'nda görevli mimar, inşaat mühendisi ve teknikerinden oluşan altı kişilik ekip, Kahramanmaraş merkezli depremlerin yıkıma neden olduğu illerden biri olan Osmaniye'de yürütülen hasar tespit çalışmalarında aktif rol alıyor. İkişerli gruplar halinde hareket eden üniversite personeli, Osmaniye'nin Bahçe, Hasanbeyli ve Düziçi ilçeleriyle bu ilçelere bağlı köylerdeki binaların taşıyıcı sistemlerinde oluşan hasarların tespitine yönelik çalışmalar yapıyor. Ekip tarafından hazırlanan ön rapor, değerlendirilmek üzere Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na iletiliyor. Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü tarafından afetzedelere yönelik sağlıklı beslenme konulu etkinlik düzenlendi. Sağlıklı beslenme hakkında bilgilerin verildiği program kapsamında çocuklarla besin grupları oyunu ve boyama etkinliği de gerçekleştirildi. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Terapi ve Rehabilitasyon Bölümü Engelli Bakım ve Rehabilitasyon Programı tarafından düzenlenen ve geleneksel hale gelen otizm farkındalık etkinliğinin bu yıl yedincisi gerçekleştirildi. Etkinlik kapsamında Selçuk Üniversitesi Alaaddin Keykubat yerleşkesinde gerçekleştirilen yürüyüşe Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Emrullah Eken ve Profesör Doktor Ahmet Tuğrul Polat da katıldı. Programda otizmin eksiklik değil, farklılık olduğuna dikkat çekildi. Sağlık Bilimleri Fakültesine bağlı Nasrettin Hoca Uygulama Anaokulu öğrencileri Kütüphane İyileştirir ana temasıyla kutlanan Kütüphaneler Haftası kapsamında Selçuk Üniversitesi Profesör Doktor Erol Güngör Kütüphanesi'ni ziyaret etti. Öğretmenler eşliğinde kütüphaneye giden anaokulu öğrencileri kitaplıkları ve gazete arşivini gezdi. Selçuk Gündem'in sonuna geldik. Özeti sunulan haberlerin detaylı videolarına üniversite televizyonuyla Selçuk Üniversitesi ve SERATEM sosyal medya hesapları üzerinden ulaşabilirsiniz. Haftaya Selçuk Üniversitesi'nden yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.